Merhaba, bugün hastamız Gofret'le size biraz anesteziden bahsetmek istiyoruz. Çünkü kediler ve köpeklerle ilgili bize geldiğinizde en büyük tereddütünüzün anestezi olduğunu biliyoruz. Bu konudaki endişenizi de aslında çok iyi anlıyoruz. Çünkü biz de kendi kedi ve köpeklerimizde anestezi konusunda ne kadar hassassak tüm hastalarımıza aynı özeni göstermeyi seviyoruz. Şöyle, Minouvet Veteriner Polikliniğinde biz çok uzun yıllardır özel bir anestezi protokolü kullanıyoruz. Bu kullandığımız protokolde volatil dediğimiz gazlı anestezi var. Yani aynı insan ameliyathanelerinde kullanılan en güvenli anestezi protokolü. Neden sadece enjeksiyonla anestezi yapmıyoruz? Neden gazlı anestezi yapıyoruz? Çünkü gazlı anestezide solunumun durması ya da olabilir her tür komplikasyonu takip ve kontrol edebiliriz. Gaz anestezilerinin en güzel özelliği, enjeksiyonla bir anestezi yaptığımızda bir hastaya enjeksiyonu geri çekemeyiz. Ve o enjeksiyonun etkisi geçene kadarki süre boyunca anestezik ajan vücutta kalmaya devam eder. Ama solunum yoluyla verdiğimiz bütün anestezileri makineyi kapattığımız ve anestezik cihazın anestezi özelliğini kapattığımız anda ilacın vücuda karışmasını durdurabilir, anesteziyi sonlandırabiliriz. Bu hastalarımız için en güvenli anestezi metodu. Şu anda Gofret'in ilgiyle karıştırmaya çalıştığı malzemelerimiz ise entübasyon tüplerimiz. Yani gazlı anesteziyi vermek için kedilerimizde buna benzer tüpler kullanıyoruz. Köpeklerde ise birazcık daha farklı büyük tüpler. Aslında biz bunu çeşitli şekillerde biliyoruz. Biz buna entübasyon diyoruz. Ama entübasyon demek vücudun akciğerlere giden bölgesine direkt bir tüple ve anestezi cihazı bağlanarak önce oksijen verilmesi, akabinde ise oksijenle birlikte karışan anestezik gazların iletilmesidir. Bu sayede yapılan anestezilerin süresi çok kısa sürede sonlandırılabildiği için anesteziden uyanması da bir o kadar konforlu. Eğer hastamız ameliyat oldu, kimi zaman kısırlaştırma olabilir, kimi zaman ortopedik ameliyatlar olabilir, kimi zaman diş taşı temizliği için anestezi vermemiz gerekebilir. Her tür küçük büyük anestezilerde anestezinin güvenliği çok önemli. Ben anesteziyi cihazdan kapadığım an itibariyle anestezi sonlanır ve artık oksijen almaya başlar hastamız. Saf oksijen. Minouvet Veteriner Polikliniğinde bütün hastalarımız için, bütün odalarımızda bir oksijen sistemimiz var. İşte bu oksijen sistemi aslında polikliniğin bütün katlarında dev bir oksijen tankı gibi bütün odalarda acil müdahaleler için oksijen devamlı sağlanmakta. İşte anestezi cihazında da devamlı olarak oksijen bulunmakta. Ne zaman ki biz gazlı anestezideki anestezi miktarını düşürürsek o oranda oksijeni arttırmayı da kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda anestezi cihazımızda ventilasyon özelliği var. Ventilasyon şu demek olabilir, bir anestezik komplikasyonu olabilir ve hastanın solunumu yavaşlayabilir, durabilir, kontrolümüz dışında bir duruma geçebilir. O zaman cihaz kontrolü otomatikman ele alıyor.
Ve ventilasyonla birlikte hastanın solunumunun hiç durmadan ameliyat boyunca devam etmesini sağlıyor. Bu birçok hastada hayat kurtarıcı ve çok önemli bir yöntem. Ameliyat sonrasında hastalarımızın bir iki saat içinde yürüyerek klinikten uzaklaşabilmeleri, çok hızlıca eve taburcu olmaları aslında anestezinin de bir o kadar konforlu olduğunun en önemli göstergesi. Çünkü uzun süre anesteziden etkilenmek, üç gün kendine gelemeyenler, iki gün hep sersem gibi kalanlar, bunlar şiddetli anestezi komplikasyonları aslında. Anesteziyi desteklemenin en önemli yolu iyi bir ağrı kesici protokolden geçiyor. Biz ağrı kesicileri kullanmaya ağrıyı oluşturan etken hayatlarına girmeden önce başlıyoruz. Bu şu demek: eğer ki bir ortopedik ameliyat yapacağız, bir kırık tedavisi yapacağız. Daha ameliyat başında ağrı kesici protokolleri başlatıyoruz ki hasta ameliyattan minimum ağrıyla uyansın. Böylelikle anestezimizi de ağrı kesicilerle birlikte destekliyoruz. Bu yüzden anesteziden korktuğunuzu biliyoruz ve sizi çok iyi anlıyoruz. Ama olabilir en iyi anestezi protokolleriyle tam yirmi yıldır işimizi sağlıkla yapmaya devam ediyoruz. Değil mi Gofret?